Efendim, Oğuzhan Özkaya Eğitim Kurumlarında öğrenciler teorik ve pratik uygulamalarla geleceğe hazırlanıyor. Kurum, tarım, hayvancılık, bilim, sanat, sanayi ve teknoloji alanındaki eğitimleriyle köy enstitüleri akıllara getiriyor.
İzmir'de Oğuzhan Özkaya Eğitim Kurumları öğrencilere son teknolojiyle hizmet veriyor. Laboratuvarlar, uzay bilimleri sınıfı, robotik kodlama sınıfıyla çocuklar geleceğe hazırlanıyor.
Öğrenci merkezli bir eğitim sistemi kurduk biz burada atölyeler sayesinde. Yani ezbere eğitim yok.
Tarım ve hayvancılık uygulama atölyelerinde uzmanlar arıcılıktan hayvan yetiştiriciliğine kadar her türlü tarımsal ve hayvancılık uygulama eğitimlerini sunuyor. Oğuzhan Özkaya Eğitim Kurumları yabancı dil eğitiminde de seviye atlayarak çocukların İngiltere'de doğayla iç içe bir merkezde eğitim almasını sağlıyor. Eğitim Kurumu Yönetim Kurulu Başkanı Oğuzhan Özkaya okul hakkında bilgi verdi.
Bizim şu andaki kurduğumuz modern köy enstitüsü sistemi bu Türkiye'de şu anda tek biziz ve bunu yayma hedefi.
Eğitim Danışmanı Uluslararası Programlar Koordinatörü Özge Öztürk, öğrencilerin birçok alanda büyük beceriler kazandığını söyledi.
Çeşitli dil ve yaşam ve farkındalık kampları kapsamında çok kapsamlı bir çalışmamız var.
İzmir'de Efes Antik Kenti'nin üç büyük kapısından biri olan Koressus